Demek geldin. Buraya geleceğinden çok emindim.
Öyle mi? Demek buraya geleceğimi biliyordun.
Sadece o kadarını biliyordum.
Vay canına. Birlikte daha yarım saat bilemedim bir saat geçirdik. Ancak sen beni hemen tanımaya başlamışsın. Tebrik ederim. Ben de seni tanımaya başlıyorum. Senin gerçek yüzünü artık görüyorum.
Annemle büyük annem tören için buraya geliyorlar.
Merhaba Bay Thakur.
Gel otur bir.
Aa, hayır hayır. Önce Bay Thakur otursun. Lütfen oturun. Bay Thakur, önce siz oturun. Siz de oturun lütfen. Lütfen geçin.
Aa, büyük anne, siz de oturun lütfen. Neyiniz var Bay Thakur? Ne oldu? Kızınız bu kadar mutluyken siz neden bu kadar üzgün duruyorsunuz?
Ben iyiyim Veer, tamam.
Divya, töreni başlatalım.
Pekala.
Neden bu kadar acele ediyorsun büyük anne? Yerinde bir başkası olduğunu bilerek rahat ediyorsan tören dediğin nedir ki? Öyle değil mi Tapasya? Ben bugün buraya çok önemli bir konu için geldim. Bugün birilerinden özür dileyecek ve bu şekilde onları onurlandıracağım. Öyle değil mi? Hadi gel otur. Böyle bir anda herkesin bir arada olmasını istiyorum ve bunu birlikte yapacağız.
Şu an bütün aile burada.
Hayır büyükanne. Sen belki unutabilirsin. Ama ben nasıl unutabilirim ki? Daha Bay Thakur'un küçük kızı ve onun annesi gelmedi. Onlar da bu ailenin bir parçası. Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz Bay Thakur? Buraya Ichcha'ya Evlenme teklif etmek için geldiğimde de bunu söylemiştim. Söylemek istediklerimi bütün ailenin önünde söyleyeceğim ve bunu eksiksiz yapacağım. Çünkü bugüne kadar birçok şeyi söylemedim. Ama şimdi söyleyeceğim. Haklı mıyım Tapasya? Anne, teyze, baba ve evde başka kim varsa herkes dinlesin. Yalnızca Bay Thakur'un küçük kızı ve onun annesi buraya gelmekten çekinmişler gibi görünüyor. Ben buraya konuşmaya geldim. Tören yapmaya değil.
Şey anne. A- aslında töreni yapmasak da olur. Ben Veer'le böyle de giderim. Öyle değil mi Veer?
Aa, bekle. Böyle nasıl gidebilirsin ki? Ben bunca insanı senin için topladım. Ailenin itibarını korumak adına o yaptığın büyük fedakarlık için seni onurlandırmaya geldim. Sen bunu hak ediyorsun Tapasya. Beni lütfen affet Tapasya. Ancak senin nezaketini anlamak için artık çok geç. Çok çok geç. İça'yı siz mi çağıracaksınız yoksa onu gidip ben mi getireyim?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।